Kanalına herkese merhabalar. Ben Erdem.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition bölüm 1'i çekeceğiz. Başlıyoruz. Haritanın adı ne olsun Eren? Seri olsun mu? Seri.
Tamam.
Tamam olsun o zaman. Dur bir dakika. Seri. Büyük harfli olsun. Seri. Tamam, hayatta kalma. Eren online oynayacağız. Eren de gelecek az sonra. Seri başladık. Serimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum, başlıyorum. Birazcık kötü bir map'e mi geldik? Aç. Eren de girdi arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Eren'in skini bu. Alevli malevli. Güzel bir skini var. Hadi Eren bir sürü açacağız. O iyi ya. Fazla kasma yok arkadaşlar. Güzel bir video olacağını umuyorum. Minecraft videoları 10 dakika olacak. Ya da 12-13 dakika olacak arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Dur ben oyunun sesini açayım birazcık. Hadi Eren. Bir dakika dur ses. Ne yapıyorsun Eren?
Ben de Ben de.
Yok sen ses açma Eren. Eren açma. Eren. Tamam. Eren sen de birazcık konuş.
Tamam.
<clears throat> Hadi Eren sen bir... Oğlum sen öyle yapma ya. Üf, tamam sen onu koy, tamam normal ağaç kes. Sen bir şey yapma. Bak öyle çevirme de ben yapacağım sana.
Balta yaptım.
Hadi. Sen ağaç kes, ben sana taş balta yapacağım. Bir sürü odun olacak. Büyük bir ev yapacağız değil mi Eren?
Evet.
İki katlı olacak. Yok, bir katını şimdi yaparız. Diğer iki katını da diğer videoya yaparız arkadaşlar. Yani videolarımız 15 dakikayı bulmayacak. O yüzden kısıtlı bir süremiz var. Ama günde bayağı bir video gelecek. 3, 4 video gelecek yani. Arkadaşlar. Sen kesiyorsun. Crafting table nerede Eren? Ha, buradaymış. Tamam ben sana yapayım hemen baltanı. Bak chest koyacağım. Topladığın şey ağaçları chest'e koy, tamam mı? İyi ettin. Eren sen ama bak böyle şey yapma, buradan işleme odunları, tamam mı? Böyle koy odunları. Direkt böyle.
Okey, tamam. Sen bana şeyi ver.
Dur chest'i koydum ben.
Bunu da bana. Ne koyuyorum?
Koy hepsini. Onları da koy. Dur ben sana hemen bir şey yapacağım. Oy düşüyordum.
Şimdi ben bir kendime bir tahta balta yapamadım. Lanet olsun. Hadi Eren sen aç kes.
Sen bana ver baltayı.
Tamamdır vereceğim. Taş kazayım be şuradan. Hemen bir 5 dakika. Bir çık oğlum önümden de kazayım. Ne yapıyorsun? Az önce arkadaşlar lag oldu büyük bir. Kasıyorum Eren. Birazcık. Tamam sen ağaç keserken de ben şey yaparım yani. Bayağı bir taş kasarım. Al Eren. Al attım ben mağaranın girişine. Uy.
Ne yaptın?
Evimizi burada bir yerlere yakın yapacağız. Çünkü multiplayer oynayacağım başka kişilerle de.
Ne yaptın?
Burada Eren önümde. Başka kişilerle de multiplayer oynayacağım için o arkadaşlarıma yakın olmak istiyorum. Bu seri sadece Eren'le olmayacak. Benim kuzenim var mesela, o gelecek birkaç hafta sonra. Onunla da videolar çekeceğiz. Çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yemin ederim. Çok sevinirim yani. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir tane vlog çekmiştim. O olmamıştı. Bir tane daha çekmiştim. O bir rezillik. Aa demir. Çok iyi. Harbiden çok iyi. İlk başta harbiden yemin ederim demir.
Yemin et. Bakayım.
Bak demir. Hem de bayağı bir.
Ay. Uf. Ben daha Evet.
Yaşadık değil mi? Harbiden şu an birazcık abartı olabilirim yani. Yapay da gülmüş olabilirim ama harbiden gerçek değil. Çok mutluyum. Kanalım var artık. Benim de bir kanalım var. Yani şey gibi. Rezilim yani şu an. Dur iki tane de kılıç yapalım. Sen de kılıç yaptım. Bana balta. Bak sen bir sürü ağaç kes. Oğlum bu ne ya? Daha 9 tane kesmişsin.
Keseceğim tamam. O ortada kolay kesilmiyor.
O kadar kolay kesilmiyor mu?
İstersen sen yap.
Tamam. Hayır ben madene gideceğim. Oo 8 tane galiba. Hadi. Ve 8 tane demirimiz var. 2 tane ayaklık yaparız. Creeper'lar patladı mı? Bize bir zarar vermez. Zorluğu da açacağım arkadaşlar. Kes kes paraları kes. Kes kes paraları kes. Belki ilk bölümde ev yapamamış olabiliriz arkadaşlar. Yapamayacağımızı da umuyorum. Ama yapmak istiyorum. Şimdiden daha 5 dakika olmuş. 13. dakikada bitiririz arkadaşlar. Bir tane fırın yapalım. Ben bir böyle yerleşiyorum. Kömür de çıksam mis gibi olur. Yok. Eren ölüyor mu? Öldün mü? Bir canın gitti. Acıkmışsın sen baya.
Bir tane.
Aynen. Kes kes paraları kes.
Tamam. Şunlar da ola dursun.
Sana geldi değil mi?
Ne?
Ne?
Odunu.
Ağaç.
Ağaçları şeye koysana oğlum. Oğlum 16 değil. Daha fazla kesmen lazım senin.
Ya tamam be.
Oğlum tamam bağırma ya. Dur ben chest'e şey koyacağım.
Ağaçlardan
Sana kılıç yaptım. Gereksiz eşyalarını da koy şeye.
toprak lazım ben.
Tamam o zaman.
Kilit benim
Toprak. Aynen kılıç senin. Bir dakika. Bunu da buraya aldık mı? Bunu da buraya aldık mı? İyidir. Şu an iyi gidiyoruz.
Aa, abi gel ağaç şey benim yanıma gel. Burada daha çok şeyler var.
Tamamdır. Ne iler?
Bunlar.
Oğlum sen ağaç kes. Ben şey yaparım. Madenle benimle ilgilenirim.
Ay ne buldum.
Yani kılıçla kesiyorsun değil mi?
Gel lan buraya. Yes.
Tamam.
Ama niye?
Getir onları bana. Yeme oğlum öyle.
Zehirlenmem ki.
Hayır zehirlenme daha çok şey. Sen getir benim yanıma ya sadece. Hadi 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 hadi. Eren'e sesleri geliyor.
Ne yapıyorsun lan?
Ay, demiri koydum.
Aferin. Al şunu.
Nerede lan?
Et.
Koy. Oğlum koysana ya chest'e.
Açtım.
Ne beni uğraştırıyorsun?
Orada.
Tam da fırının ağzına bıraktım.
Suyum pisiyor. Pisti.
Hemen şöyle de demirlerimizi de koyalım arkadaşlar. Yok şöyle yapsak daha karlı oluruz.
Ay karnım çok aç ha. Öleceğim.
Tamam bekle birazcık daha acık, acık oğlum. Acık o kadar da.
Acı. Acı şimdi mi oldu? Aa, Memo.
Çıkar. Tavuk kesme ya.
Oh.
Oğlum, onlar bir yumurtlasın sonra keseriz.
Aa burada şey var.
Şu an çok iyiyiz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Ben fırındayım. Fırınla ilgileniyordum Eren ben. 3 tane demirimiz olmuş. Bak bir tane daha.
Ay ben suyu çıktım.
Öyle Allah yapmayayım.
Orada daha çok ağaç var.
Oğlum sen neredesin, ben seni göremiyorum.
Ben suyudayım.
Ha gördüm.
Ben zaten yukarıdan suyudayım.
Oğlum bir sürü ağaç var.
Zaten orada ağaç var.
Şurada çöl var. Yok tamam. Evet. Oğlum evden bir toprak alsaydın da çıksaydın lan.
Evden benim var.
Ben şu etrafı da birazcık düzleyeyim. Yani değil mi Eren?
Evet.
Ne oldu, bir sıkıntı mı var Eren?
Ne oluyor oğlum? Abi ben de sen bana yaslanıyorsan. Abi ödüm bokuma karıştı yani. Uy salak inek. Uy korktum lan.
Sen daha minicik inekten mi? İnek.
Harbiden ya. Ya gel buraya kömür.
İnek senin kadar.
Başlarım. Uğraşamam ben şeyle. O sudur bu sudur. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bas bas paraları Leyla. Ay bunları ne yaptım yanlışlıkla.
Ona lav buldum.
Oğlum sen ağaç kes ya.
Ona harbiden lav buldum.
Tam gitme gitme.
Niye?
Sen ağaç kes. Fenalık geldi ağaç kesmekten diyor. Fenalık geldi yeter.
Yeter yeter yani yetti ama. Ya gel lan artık ya.
Tarla da yapacağız arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar. Babam girdi. Tamam Eren ben düzelim. Şu otları da kopartayım.
Aferin.
Ot. Ot lanet.
Ya ben yukarıya çıkamıyorum düştüm. Ana. Ağacın üstünde ağaç. Bak.
Eren tamam ya sen ağaç kes sadece. Bak gece oluyor. Bu gece ilk ev yapamayacağız galiba.
Aa.
Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Gel yanıma Eren, videoyu bitireceğim.
Dur daha dört var ya.
Gel yanıma.
13 dakika olsun.
Yanıma gel. Gel yanıma. Gel yanıma.
Geliyorum.
Koş. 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 Hadi koş. Koş koş. Gel gel gel. Gel hadi. Bir dakika. Eğil. Ver bana.
Geldim.
Ver bana. Eren de böyle bir yanıma gelsin. Tamam. Kal böyle Eren. Dokunma. Tamam mı? Dokunma. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Arkadan skeletonlar falan geliyor. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.